Herkese merhaba. Bugün Clio dört Sportourer aracımıza geri görüş kamerası montajı yaptık. Şöyle kameramızı göstermek istiyorum. Arkadaki araca da dikkat etmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi arada bayağı da bir mesafe var. Bakın mesela şöyle. Şimdi bir de ekrandan size görüntüyü göstermek istiyorum.
I got 'em regretting that I rap, preaching about giving back.
Geri vitesi alıyoruz.
But my lips too still for an amen. Plus I can't clap.
Her zaman bahsettiğim gibi yeri değil tüm çevreyi gösteren kamera.
I pull the dog out the road and snatch the wheat from the crows.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaki minibüsün tavanına kadar görüyorsunuz.
Believers, that's prophetic goes. Check your corners, haters on us, so we continue with bows.
Şu kısımda plaka kısmı. Geri vitesten çıkıyoruz.
I see them dipping in the grocery store, making calls in the malls and making cash withdrawals.
Bekliyoruz. Siyah ve karalı ekranda bekleme yok.
But I truly see the charming freeze by the smoke of your weed, by the shape of your keys, to the small white tees.
Direkt menüye geçiş yapıyor. Onun yanı sıra haritamızı da güncelledik.
Y'all ain't ballers, y'all just cut your sleeves. I move at K-Pac speed through a tropical breeze.
Onu da göstereyim sizlere.
'Cause I believe
iki bin on üçten iki bin yirmi dörde yükselttik. Şu an son sürüm harita. Bu şekilde. Tekrar vitesi takıyorum. Direkt görüntümüz geliyor. Vitesten çıkıyoruz. Direkt menüye geçiş yapıyor. Müşterimize hayırlı ve uğurlu olsun.
I got my mind.